Merhabalar, ben Hasan Altuntaş, Kırşehir Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde görevli Fen Bilimleri Öğretmeniyim. Bugün burada Psikolojik Esnekliğin Tükenmişliği Yordama Düzeyi isimli çalışmamızın sunumunu yapmak için bulunmaktayım. Çalışmamız problem durumunu, araştırmanın amacı, araştırma soruları, yöntem, bulgular, sonuç ve öneriler, kaynakça veren 14 slayttan oluşmaktadır. Peki biz neden böyle bir çalışma yapma ihtiyacı duyduk? Literatürde çok fazla tükenmişliği ve psikolojik esnekliği ifade eden tanıma rastladık. Bu tanımlardan yola çıkarak ortak bir tanıma ulaşma çabası güttük. İkinci olarak psikolojik esnekliğin tükenmişliği yordama düzeyi araştırmalarının genellikle sınırlı sayıda katılımcı ile yürütüldüğünü gördük. Bu durum da araştırmanın genellenebilirliğini sınırlandırmaktadır kanısına ulaştık. Son olarak psikolojik esneklik düzeyini artırmaya yönelik müdahale programlarının genellikle karmaşık ve maliyetli olduğunu gördük. Bu durum bu programların yaygın olarak kullanılmasını zorlaştırmaktadır şeklinde bir kanıya kapıldık. Ayrıca bu programların etkinliği konusunda da yeterli kanıtların olmadığını gördük. Peki psikolojik esneklik nedir? Psikolojik esneklik, bireyin geçmiş ve gelecek kaygılarından uzaklaşıp mevcut anı yaşamaya odaklanması, kusurları ve hataları kabul ederek kendine yönelik yargılamalardan kaçınması, özüne dönerek ve yaşam değerlerine dayalı hareket ederek yaşantısını şekillendirmesini ifade eder. Literatürde 6 alt boyutunun olduğunu gördük. Bunlardan ilki kabul. Kabul, bireyin iç dünyasındaki deneyimlere karşı kapısını açık tutması anlamına gelmektedir. İkinci alt boyutumuz bilişsel ayrışma ise bireyin düşüncelerinin kendi davranışları üzerindeki etkisini azaltma çabasıdır. Üçüncü alt boyutumuz an ile esnek temas, bireyin hayati önem taşıyan konular üzerine derinlenmesine odaklanmasını ve bunları keşfetmesini içermektedir. Dördüncü alt boyutumuz bağlamsal benlik ise yaşamdaki olayları deneyimleyen, bu iki benlikten ayrı olarak onları gözlemleyen bir benlik olarak kabul edilmektedir. Değerler ve değer odaklı davranış alt boyutlarında ise bireyi faaliyetlerde bulunmayı yönlendiren önemli ögelerdir ve genellikle bireysel tercihlerle şekillenen, sürekli rehberlik eden ve hayata anlam katan unsurlardır son ifadesine ulaştık. Çalışmamızın ikinci kısmı olan tükenmişlikle ilgili literatürde Maslach'ın yoğun olarak çalışmalarına şahit olduk. Maslach tükenmişliği yaygın olarak yorgunluk, enerji eksikliği ve iş performansının düşmesi olarak tanımlamıştır.
3 alt boyutunun olduğunu görmekteyiz. Bunlardan ilki duygusal tükenme. Bireyin duygusal kaynaklarını aşırı derecede tüketerek duygusal olarak fazlasıyla yorgun hissettiği bir durumu ifade eder. İkinci alt boyutumuz duyarsızlaşma ise genellikle aşırı duygusal tükenmeye bir tepki olarak ortaya çıkar ve diğer insanlara karşı olumsuz bir tepkiyi ifade eder. Üçüncü alt boyutumuz başarısızlık hissi, kişinin kendisini olumsuz bir şekilde değerlendirme eğilimi olarak ifade edilir. Kişisel başarının azalması durumunda kişi kendini olumsuz değerlendirmeye başlar. Biz bu araştırmada ortaokul öğretmenlerinin psikolojik esneklik ve tükenmişlik düzeyleri hakkında önemli bulgular sunduğumuzu düşünmekteyiz. Bu bilgiler öğretmenlerin ruh sağlığı ve iş performansının geliştirilmesi için kullanılabilecek önemli bir kaynaktır diyebiliriz. Araştırmamızın amacı ve araştırma sorularımız şunlardır. Ortaokul öğretmenlerinin psikolojik esneklikleri ve tükenmişlikleri nedir? Ortaokul öğretmenlerinin psikolojik esneklikleri ve tükenmişliklerine ilişkin görüşleri cinsiyetlerine, kıdemlerine, okuldaki hizmet sürelerine, okulun bulunduğu yere ve branşlarına göre değişmektedir. Son olarak psikolojik esnekliğin tükenmişliği yordama düzeyi nedir sorularını sorduk. Araştırmamız ortaokul öğretmenlerinin psikolojik esneklikleriyle tükenmişlikleri arasındaki ilişkiyi belirlemeyi amaçladığından ilişkisel tarama modelinde nicel bir araştırmadır. Hedef evrenimiz 2023-2024 eğitim öğretim yılında Kırşehir ilinde resmi ortaokullarda görev yapan 1140 öğretmendir. Hedef evrenimizin tamamına ulaşmamız mümkün olmadığı için %95 güven aralığında 300 öğretmenin örneklem için yeterli olduğunu uygun gördük. Bununla birlikte ölçeklerin dönmeme ya da eksik, hatalı doldurulma gibi durumlarına karşı öğretmenlere 350 ölçek dağıttık ve örneklem alımında basit seçkisiz örnekleme tekniğini kullandık. Verilerin dağıtılması ve toplanması esnasında bir internet hizmetinden yararlandık. Toplamda 350 katılımcıya ulaştık fakat 14 katılımcıdan geri dönüş alamadık. 336 ölçek bize geri döndü ve ölçeklerin tamamı değerlendirmeye katıldı. Sonuçta şu bulgulara ulaştık. Öğretmenlerin genel olarak duygusal tükenmeye orta düzeyde katıldıkları, cinsiyet, eğitim durumu, il, ilçe, branş ve mesleki kıdeme göre duygusal tükenme arasında anlamlı bir farklılık gözlemlenmediği, ancak okuldaki hizmet süresine göre öğretmenlerin duygusal tükenme düzeylerinde anlamlı farklılıklar olduğunu tespit ettik. 1-5 yıl hizmet süresine sahip olan öğretmenler diğer gruplara göre duygusal tükenmeye daha yüksek düzeyde katılım göstermişlerdir. Öğretmenlerin genel olarak psikolojik esneklik alt boyutlarına orta düzeyde katıldıkları görülmektedir. Cinsiyet, eğitim durumu, il, ilçe, branş ve mesleki kıdeme göre psikolojik esneklik üzerinde anlamlı bir farklılık gözlemlenmemiştir. Branşlarına göre kabul alt boyutunda sosyal bilimler branşı öğretmenlerinin diğer branş öğretmenlerine göre daha az katıldıklarını, okulda 1-5 yıl hizmet süresi sahip öğretmenlerin diğer gruplara göre anda olma ve kabul alt boyutlarına da daha az katıldıkları sonucuna ulaştık. Eğitim durumuna göre kişisel başarı alt boyutunda lisansüstü eğitim alan öğretmenler, lisans mezunu öğretmenlere göre kişisel başarı hissini daha yüksek ifade etmişlerdir. İl, ilçe, branş ve mesleki kıdeme göre kişisel başarı alt boyutunda anlamlı bir farklılık gözlemlenmemiştir. Psikolojik esneklik alt boyutları ile duygusal tükenme arasında anlamlı bir ilişki olduğu tespit edilmiştir. Bu alt boyutlar arasında değerlerin duygusal tükenmeyi en fazla etkileyen faktör olduğu belirlenmiştir. Sonuç olarak şunları söyleyebiliriz. Araştırma bulgularına göre öğretmenler kendilerini nadiren duyarsız hissetmekte, bazen duygusal açıdan tükenmiş hissetmekte, çoğu zaman başarılı hissetmektedirler. Psikolojik esneklik açısından öğretmenler değerlerine göre yaşama ve anın farkında olduklarını belirtmişlerdir. Fakat bağlamsal benlik, ayrışma ve kabullenmeye az katılmışlardır. Duygusal tükenme alt boyutu ile psikolojik esneklik alt boyutları arasında anlamlı bir ilişki vardır. Psikolojik esnekliğin alt boyutları duygusal tükenmenin %68'ini, duyarsızlaşmanın %56'sını ve kişisel başarının %22'sini açıklamaktadır. Çalışmamızda şu önerileri saymamız mümkün olabilir. Öğretmenlerin psikolojik esnekliğin bağlamsal benlik, ayrışma ve kabullenme düzeylerini artırmaya yönelik programlar geliştirilebilir. Bu programlar farkındalık, kabul, bilişsel yeniden yapılandırma gibi psikolojik esnekliği artırmaya yardımcı olabilecek teknikler içermelidir. Programlar öğretmenlerin bireysel ihtiyaçlarına ve hedeflerine göre uyarlanmalıdır. Uzun vadeli etkiye sahip olması için de programların düzenli uygulanması şarttır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.